Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncularımız olan Ozge Yagiz ve Gokberk Demirci'nin fanları kendi sosyal medya hesaplarından anket yapmışlar ve bu anketi gördüğünüz gibi Ozge Yagiz ile Gokberk Demirci arasında yapmışlar arkadaşlar. Böylelikle daha çok kimi çok seviyorlar bunu fanları göstermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Ozge Yagiz Gokberk Demirci'yi geride koymuş. Bildiğiniz gibi her zaman anketlerde Ozge Yagiz birinci oluyor ve Gokberk Demirci ile olan ankette de birinci olmuş. Özge'yi tebrik ediyoruz. Onu sevenler çok. Arkadaşlar, Gokberk Demirci'yi Yemin dizisinde olduğu için onun sevmiyorlar. İnşallah yeni sezonda Gokberk Demirci'yi yeni bir projede görürüz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.